Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skyblock'ta değişik bir, yani nasıl bir şey hemen anlatayım. Bildiğiniz üzere ben bir iki para kasma sistemi gösterdim. Şimdi para kasma sistemi bulunanlar, yani bildiğim kadarıyla para kasma sistemi olanları bir nasıl desem size göstereceğim. Baştan başlayalım. Mesela Rio Calvin. İzve Rio. Bu adam burada, yani bunların hepsine de kilit koymuş. Ha, Mount Bank. Mount Bank'la aynı yerde satıyor yani. Gördüğünüz üzere. İkisi de beraber çalışıyor. Şöyle alıyorsunuz işte. Ama bu arada bayağı da stack varmış. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi buradan alabilirsiniz. Onun haricinde başka adamlar var mı? Şunları birazcık satayım. Onun haricinde INS vardı ama daha demin oyunu bırakıyorum diye bir şey paylaşmış. O yüzden abi yanlış tuşa bastım. Heh. Şu. Sadece INS ya. Heh. Bakın bunun da para kasma sistemi var. Ama yani bu daha demin ata satılır diyordu. E'ye Bank. Bununla yerine beraber çalışıyor. İşte bundan da böyle satın alabilirsiniz. Onun haricinde Alman Panzer var mıydı? Onu tam hatırlamıyorum. Evet, bunun da satış yeri var. Gördüğünüz üzere. Ama kaç golemi var derseniz yani az gibi. Evet. 2 mi 3 mü ne falan. Öyle işte. Onun haricinde bildiğim bir adam daha var. Safux. Hemen onun adasında bir ziyaret edelim. Bu da böyle. Ya bu daha ucuza satıyor şahsen. Ama işte bu adamda birazcık az stok oluyor. Neden? Yani afık kalan pek olmuyor. O yüzden bayağı da az oluyor. Yani demir o yüzden bayağı az oluyor yani. Onun haricinde bildiğim Zatek 2 var herhalde. Yok. 5 var. Yani 5 biliyorsunuz zaten. Gördüğünüz üzere. Onun haricinde Power tekrar açtı mı bilmiyorum. Ada Warp'ı kapalı. Yine o da bu işlerde yani var. Ama da team bayağı spawner'ı var yani gördüğünüz üzere. Onun haricinde Bordo VR biliyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika, Bordo VR'de de vardı evet. Gördüğünüz üzere bunların da para kasma sistemi var. Hatta ne kadar Bunlar niye burada böyle kalmış? Bismillah. Dalmadım. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Aha öldüm. Neyse ya, yine şuradan çıkalım. Golemle sataşan Alperen'in hazin sonu. Şunun altından geçsek ölmeyiz değil mi? Neyse dur. Tamam, team team. Bunun para kasma sistemi var aslında. 2-3 gün önce vardı herhalde, sonradan kırdı şeyi. Ya işte anladınız siz satılacak şeyleri. Onun haricinde bir iş daha var. Wither'la o da bu adayla aynı. Ha. O da şu ada işte. Bunlarda da yine golem var bayağı. Bayağı mıydı? Ne kadar var? Bilmiyorum işte, şu an yukarıda çıkıp bakamıyorum. Şöyle yok herhalde ya. Bayağı var da bilmiyorum şu an. Neyse. Ha, bu arada inek spawner falan da satıyorlar. Diamond Block 1400'den. İnek spawner 7M'den. Kuvars'ta böyle 45.000 liradan satıyorlar. Şu an benim bildiğim kişiler, bir düşüneyim, bu kadar herhalde. Ben bu kadar kişiden arada sırada kasıldı zaman para kasılıyorum. Markete satayım. O sırada aklıma bir şey gelirse onu da gösteririm. Gelmezse zaten videoyu bitiririm. Böyle kısa kısa bilgilendirici videolar da çekeceğim. Bir tane satın alayım. Hı, tamam. Bunun haricinde başka tanıdığım yok herhalde, değil mi? Yok yok. Başka arkadaşlar tanıdığım kişi yok. Onu da söyleyeyim. Başka yok herhalde ya. Tamam, kesin yok yok. Bir dakika, şurada zinciri de biliyorsunuz. Şu mu satıyor? Aha doğru, bunlar gitti. Neden gitti derseniz, ben 1.7 ile girmiştim. 1.8'e girdim mi gidiyor. Yani. Neyse beyler. Bir dakika. Daha vardı ya, bir iki kişi daha vardı. Bir dakika, bu adamın adasına da gidelim. Bunda da para kasma sistemi var diye hatırlıyorum. Evet. Bakın Star Life'da da var. Onu da söyleyeyim. Böyle lavın altından geçiyorsunuz bunda. Şunlara vur. Ya bunlar da para kasma sistemini birazcık daha ucuza satıyorlar. Bakın bayağı var yani. Bakın tekrar gideyim adasına. Kaç var? 3, 6, 17 mi? Yok. Ne 17'si? 14 mü? 15 mi? Artık o kadar var. Bu da merkezde var işte. Neyse artık yani bu videonun da sonuna geldik. Bir dakika, şu Samet'te var mı? Çünkü sonuçta o da VIP olunca olma ihtimali var yani. Adamın warp'ı aktif değilmiş. Neyse. Benim şu anlık kasıldığım bu kadar yani. Onun haricinde ben fazla kasılmıyorum. Bu kadar. Bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Oo, dalalım birazcık. Vurduğum bana sataşıyor muydu? Mesela ben buna sataşsam. Sadece lavda yanarsa yani. Hasar alırsa burada ölüyor işte, gidiyor. Neyse adama gidip bu videoyu da bitireyim. Neyse beyler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.